Merhaba, Kesin Bilgi kanalına hoş geldiniz. Günümüzde hayat şartları ve pahalılık herkesin ortak sorunu. Ama bazı insanlar öyle ek işler yapıyor ki bazen bu işlerden aylık kazançları maaşlarını geçiyor ve gerçekten duyduğunuzda hadi bu işten de bu kadar para kazanılır mı diyeceksiniz. Videomuzun tamamını izlediğinizde bizlere hak vereceksiniz. 1. Gizli müşteri. Bu meslek için kural bellidir. Aslında gizli hafiyelik gibi bir şey. Tek güzel tarafı ise tehlikesi bulunmaması. Başka bir firma tarafından size iş teklifi geliyor ve bu sayede diğer rakip firmanın mağazasını geziyorsunuz. Mağazalarındaki ürünleri ve işletme hakkındaki bilgileri anlaştığınız firmaya iletiyorsunuz. Bu sayede hem geziyor hem de alışveriş yapıyorsunuz. Yaptığınız alışverişin ödemelerini ise anlaştığınız firmalar karşılıyor. Haftada birkaç saatlik bir iş ile sizler de mağazaları gezerek para kazanabilirsiniz. Aylık ortalama 100 veya 150 dolar kazanmak mümkün. 2. Ruj falı bakmak. Son zamanlarda sosyetenin katıldığı partilerde ruj falı moda olacak diye belirtilmektedir. Yapılan işlem ise şöyledir. Müşterinin dudaklarına ruj sürülür ve bir kağıda dudaklarının izinin çıkartılması istenir. Daha sonra kahve falına bakar gibi buradan kişinin falına bakılır. İnsanlar gitgide bu falı benimsemeye başlamış, hatta ve hatta bu falda söylenenler yüzünden arkadaşlık bağları bile kopar olmuştur. Ruj falına bakma fiyatı ise 50 veya 60 dolar arası değişir ve haliyle bu işi yapanlar da köşeyi dönmektedir. Üçüncü ilginç ek işe geçmeden sizden ufak bir ricamız olacak. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuzu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. 3. Canlı heykel. Ülkemizde oldukça yaygın olmayan bu meslek için fiyatlar kulağınıza biraz abartılı gelebilir. Yabancı ülkelerde bu meslek ile uğraşan kimseler saati 100 dolar civarında bir rakam kazanır. Gayet kolay gibi görünen aslında bir o kadar da zor olan bu meslek günümüzde en rağbet gören meslekler arasında yer almaktadır. Hiç kıpırdamadan saatlerce ayakta durmak bile başlı başına bir işkenceyken bir de bu boyaları vücudunuzdan çıkarmak tam bir ölüm. Aynı zamanda da bir eylem türü haline gelen bu meslek dalı bir o kadar zor ve kazançlı bir iş alanıdır. 4. Vücut reklamı. Son dönemlerde reklam alanında sınır tanımayanlar için marka ve logolar artık yeni bir meslek kapısı açmış durumda. Reklam vermek isteyen firmalar reklam alanını biraz daha genişletip logo ve markalarını insanların vücudunda görmeyi istiyor. Haliyle dövme yaptırmaya düşkün kimseler ise bu mesleği kendilerine iş kapısı olarak görüyor. En iyi tarafı ise bu dövmelerin tamamen geçici dövme olmasıdır. Geçici dövme yaptıranların aylık geliri ise 100 dolar ile 5000 dolar arasında bir değişim göstermektedir. Geçici dövmenin kalıcılığını bir hafta olarak hesaplarsak gayet güzel ve masrafsız bir iş alanı diyebiliriz.
5. Nü sanatı. Bu sanat şekli ilk olarak Antik Yunan ve Roma dönemlerinde görülmüştür. İslam inancında ise yeri bulunmamaktadır. Ülkemizde de bazı güzel sanatlar fakülteleri hariç pek iş imkanı bulunmamaktadır. Günümüzde hala varlığını sürdüren bu sanatı yurt dışında meslek olarak seçenler bir hayli çoğalmış, aynı zamanda da ciddi bir kazanç kapısı haline gelmiştir. İnsan bedeni resim teknikleri açısından resmedilmesi zordur ve incelik gerektirir. Bu sanatı icra edenler, yani çıplak halde poz veren kişiler 150 dolar ile 50 bin dolar arası kazanç sağlamaktadır. Eğer ünlü bir kişi poz verecek olursa 2 saatine 40 bin veya 50 bin dolar ücret alır. Fakat sıradan biriyseniz bu rakam 150 dolarlara kadar düşebilir. Kısaca bedeninizi sergileyerek kolay yoldan para kazanmanız mümkündür. Videomuzun tamamını izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın.